Narsist, şeytani sıfatların insandaki aktifliğidir. Yanlış olduklarını bilseler bile doğruymuş gibi ispat ederler yanlışlarını. Herkesi küçük görür. Yalnızlaşmaktan çok korkarlar. Onaylanmamaktan çok korkarlar. Sevilmemekten çok korkarlar. Takdir görmemekten çok korkarlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam yanlış yaşayanlara karşı psikologlar ve psikiyatristlerin narsist hakkında ben de bakmıştım. Çok çeşitli sahada altyapı veri tabanına tarif ediyorlar. Mesela içsel alemin esas alıp tarifleri var. Yani ben merkezli, duygusal yani fikir. Kendi iç ben olan benle perkeli oraya koymuş. Bir de dışsal, yani ben hepsini toplayayım. Narsistler temelde ben merkezli düşünürler. Ben merkezli. Kendilerini beğenirler. Psikiyatristlerin söylüyorum. Kendilerine pergeli koyup kariyerini, bedenini, simasını, parasını, aile ise akraba münasebetlerinde her şeyde üstün olmak. Her şeyde ben bilinmek, ben tanınayım, ben konuşulayım, ben sevileyim, ben takdir göreyim, hep bana danışılsın, hep ben söyleyeyim gibi tarifler yaparlar. Ruhiyatçılar ise aynen öyle olmakla beraber ekleme yaparlar. Yani bunu psikiyatristler burada bitirirler. Çareyi de bu kısa döngü içinde yaptıkları için çok zordur. Yani tanımı benle alakalı olduğu için çözümü de kendisinde aradığından bu çözüm dert bende, derman da bende, çok zor olur bu çözümü. Ama ruhiyatçılar şöyle bir, yani din yani. Din merkezler şöyle der. Narsist şeytani sıfatların insandaki aktifliğidir. Fikirleri, hisleri, duyguları ve davranışları hep ifratlıdır. Tefrit değildir. Yani vasatı var her şeyin, bir de ifratı, tefriti var. Her şeyin vasatı sünnet-i seniyedir. Her şeyin ifratı şeytandandır. Her şeyin tefriti nefs-i emmaredir. Narsistin tersini söyleyeyim mesela. Kendi kabuklarına çekilirler, ümitsizliğe kapılırlar, kendilerini ortadan kaldırırlar, anlamsız kılarlar, sevilmediklerini, unutulduklarını, değer bulmadıklarını, terk edildiklerini, yalnızlaştırıldıklarına inanırlar ve yeise kapılırlar.
Ama dışarıda hiç öyle gözükmüyorlar.
Gözükmez. Bu böyle kendi kabına böyle öyle bir ümitsiz olurlar ki terk edilmiş, takdir görmemiş. İfratı ise yani psikiyatristlerin söylediği mesela kariyerini de en iyi, ekonomisi en iyi, siması en iyi, sesi en iyi, yüzü en iyi, konuşması, her şeyin en iyisi yani. Ailede de merkezde olurlar, genç dahi olsa. Ama bunu dinler şöyle diyor, tamam O senin şahit olduğun. Din diyor ki bunun altında ne var? Şeytani sıfatlar var. Şeytan çekersen zaten bunlar yok ki. Niye şeytani sıfatlar deniliyor? Şeytanı çekersen ne bunlar olur ne nefs emmare olur. İşin merkezinde bu var. O zaman şeytanın sıfatlarının insandaki sirayetidir. Şeytan meleklere bile kafasını bile bulandırmış. Şeytan meleklerin bile kafasını bile bulandırmış. Sirayet etmiş. İşaret-i İcaz'da diyor ki yani melekler Cenab-ı Hakk'a Adem'e secde et. Cenab-ı Hak dedi ya meleklere de secde edin diye. Melekler de biraz tereddütte kaldılar. Ya Rabbi seni tenzih, takdis etmek, ibadet etmekte biz kafi değil miyiz ki böyle bir insan denen bir mahluk yaratacaksın diye sormaları, yani hemen secde etmemeleri. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki şeytanın sıfatları meleklere de kısmen sirayet etmiş olmalı ki meleklerde de kısmen ilk önce biraz sendelediler. Demek ki şeytan meleklere de sirayet edebiliyorsa bize edemez mi? Peygamberlerden bile ümidi kesmemiş. Demek ki şeytanı çekersek ne enaniyet ne narsist hiçbir şey kalmaz. Hiçbir sıkıntı olmaz. İnsan melek gibi olur. O zaman şeytan merkezlidir bu hadise. O zaman insandaki bu narsistlik şeytani sıfatların insandaki aktifliğidir. Nedir o şeytani sıfatlar? Onu sayayım. Kur'an'daki tabirleri. Bir, haset eder. Yani kendini beğendiği için haset eder. Kıskanır. En iyi ben olacaktım. O niye böyle iyi? Haset eder. Kendini beğendiği için. Ben merkezli düşünür. Şeytan ne dedi? Ben ateşten, o topraktan. Kapitalist, somut düşünceyi öne çıkarttı. Şeytanın üstünlüğünü nasıl gördü kendisi? Maddede aradı üstünlüğü. O topraktan, ben ateşten. Üstünlük sebebi nedir? Soyut yapmadı. İnsanın üstünlüğü Allah'a karşı yakınlığı takvasındadır. Aramadı. Soyut da elle tutulur şeylerde aradı. Ne dedi? O topraktan, ben ateşten dedi. Ben merkezli düşünmek o demek. Sonra hep takdir görmek istediği için, hep takdir görmek, ben bilineyim, ben tanınayım, ben konuşulayım, bana sorulsun, hep ben onaylayayım. Ama herkes de böyleyse veya insanların çoğusu böyleyse o zaman narsist, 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 narsistlerle dolu olan bir yerde o narsist ne yapar? Takdir görmez. Hepsi aynı şeyi istiyor. Aynı bir şeyi paylaşma, kapışmak istiyoruz. Diyelim ki bu kalemi 10 kişi kapışmak istiyoruz. Herkes buna sahip olmalı. Kavga olmayacak mıdır? Kavga olacak. O zaman madem bir narsistten bahsediyoruz, toplum çoğunluğuyla narsist olunca insan aradığını bulamayınca yeise düşer. Ümitsizliğe ondan düşer. İstediğini bulamaz. Yeise kapılır. Yani biraz önce anlattığım gibi takdir görmüyorum, ben unutuldum, ben sevilmiyorum, ben onaylanmıyorum. Bir sürü sebepleri de bulur. Sonra bunlar tövbe ve istiğfara yanaşmazlar. Tövbe ve istiğfar Kusuru, noksanlığı üzerine almazlar. Tövbe ve istiğfar noksanlığını ve kusurluğunu hiç almazlar. Tövbe yani. Haşa ben mi? Ben yapar mıyım? Ben der miyim? Kusur dahi olsa tamam da öyle gözüktü ama ben aslında onu kastetmedim diye tevil ederler. Demek ki tövbe, istiğfar, nedametle kusurunu deruhte etmezler.
Aklın ifratıydı değil mi cerbeze?
Evet aklı. Cerbeze de var. Yani üç kuvvetin ifrat modu. Kuvve-i gadabiye, kuvve-i şehviye, kuvve-i akliyenin onu gelecektim. Madem getirdin öne. Bunların ifrat modudur. Yani bunlar kuvve-i akliyenin ifrat modu cerbezedir. Kuvve-i gadabiyenin ifrat modu tehevvürdür. Tehevvür ne demek? Maddi ve manevi hiçbir şeyden korkmaz. Kuvve-i akliyenin ifratı cerbeze ne demek? Hakkı batıl, batılı hak gösterebilecek kadar zekavet sahibi olmak. Kuvve-i gadabiyenin ifrat modu tehevvürdür. Tehevvür maddi ve manevi bir şeyden korkmamak. Kuvve-i şehviyenin ifrat modu ise ifrat modu fucurdur. Helal haram dinlemez. Her şeyi sahiplenmek ister. O zaman üçünün birleşiminde narsist olur. Kuvve-i akliyenin ifratı, kuvve-i gadabiyenin ifratı, kuvve-i şehviyenin ifrat modlarının bütünselliğidir narsistler. Nedir o? Kuvve-i akliye cerbeze yapar, hakkı batıl, batıl hak gösteren zekavete sahip akılları devre dışıdır. Akıl nedir? Vahye tabi olan. Her şey, herkesi küçük görür. Niçin? Bak akılla zeka bir tarif edeyim kısaca. Eğer akıl çanak anten gibi, vahiy de haşa uyduya misal, çanak anten akla misal. Eğer çanak anten uyduya tutarsan bizim duymadığımızı, kulakla duymadığımızı duyar çanak anten. Gözümüzle görmediğimiz filmleri de çanak anten görür, evdeki televizyona taşır. İşte o uydu vahye misal, çanak anten akılla misal. Eğer vahye muhatap olursa bir insanın aklı, zeka onun sıfatı olur. Emrinde olur. O akıl Kur'an'ı bir akıl olur. Ondandır ki Kur'an hep akla vurgu yapar. Ehli dalalet ise akla hiç vurgu yapmaz. Ne yapar? Dahidir, zekidir, hüşyardır, süper adamdır. Hep bunlara vurgu yapar. Ha, zeka modunda oldukları için çok sıkıntılıdırlar. Ben devam edeyim. Narsist başka ne yaparlar? Tövbe, istiğfar, kusuru deruhte etmezler. Üzerlerine almazlar. Bir şey yapsalar bile haşa tövbe yani ben onu kastetmedim. Öyle anlaşılmış ama o değil.
diye tevil ederler. Yanlış olduklarını bilseler bile doğruymuş gibi ispat ederler yanlışlarını. Senin bir şüpheli veya yanlışını da devamlı ispat etmeye kalkarlar. Yanlışsın derler. Başka? Hep onaylanmak isterler. Bulamayınca yalnızlaşırlar, ümitsizleşirler. Çünkü çoğusu narsist sıfatlarına sahip oldukları bir ortamda oldukları için. Şimdi bunlara ne yapmalı? Bunlara nasıl davranılmalı narsistler? Evde nasıl olur? İş yerinde nasıl olur? Bunun bir derece psikolojisini anladık. Bunların temelde bunlar şeytani sıfatlar bunlarda aktif. Yani üç kuvvenin ifrat modudur. Temelde şeytani sıfatlar Kur'an'da kibirlendi diyor, haset etti diyor, kendini büyük gördü diyor, büyüklendi diyor, ben merkezli düşündü. Şeytani sıfatlar. Bunlara karşı ne yapmak lazım şimdi? Bir, bunlara karşı tevazu yapılmaz. Estağfurullah siz daha iyi bilirsiniz buyurun denilmez. Tevazu yapılmaz narsistlere karşı. Hatta Üstad Hazretleri böyle enaniyetlilere karşı diyor bazen enaniyet gösterilmeli. Enaniyetlilere karşı tevazu yapılmaz. O öyle doğru zanneder kendi şeyini. Enaniyetlere karşı enaniyet gösterilmeli dışarıda. Mümkünse muhatap alınmamalı. Çünkü bir topluma girdikleri zaman hep kendileri konuşmak isterler. Hiç dinlemek istemezler. Hatta soru sorsa bile tam cevap verirken bile seni sustururlar. Ama derler, cevabının içerisine soru üretirler. Tam bir soru sorar sana, cevap verirken tam ortasına bir soru da. Evde de böyle yaparlar. Onun için bu narsistleri fazla muhatap almamalı. Yani öyle bir ortam evde ise getirmemeli. Biliyorsun ki bu konu kırmızı çizgi. Bu hassas nokta. Bu biraz egolu, enaniyetli, ben merkezli. O mevzuları gündeme getirmemek. Gelmişse ortamdan kaçmak. O evde tevazu yapılmaz. Mümkünse muhatap alınmaz. Sonra ispat etmeye, ikna etmeye gidilmez. Çünkü en güzel cevap, cevabul ahmakul es-sükut. Ahma en güzel cevap muhatap almamaktır. Bunlar özelliklerin psikolojisini söyleyeyim. Yalnızlıktan çok korkarlar. Yalnızlaşmaktan çok korkarlar. Onaylanmamaktan çok korkarlar. Sevilmemekten çok korkarlar. Takdir görmemekten çok korkarlar. Sen bunların zaaflarını bilirsen bunları onaylama işte. Oo ne kadar güzelsin, sen bir tanesin, gül gülistansın, padişah deme yani. Bunlar böyle özellikleri var.
Şimdi böyle yapmadığın zaman bu sefer seni hepten siliyor. Mesela evliysen veya arkadaşınsa seni sildiği gibi menfaati bitiyor ya. Bu sefer seni de düşman adledebiliyor.
Evet.
Buna karşı mesela kadın ne yapacak? Hadi iş yerindeki tamam. Bir dostu böyle yaptığı için terk etti. Kadının mesela burada böyle bir adama karşı
Veya adam veya kadın.
Çünkü kendi menfaatini hep kendisi için karşı tarafı da seviyor ya. Buna karşı hani nasıl bu ifrata karşı, bu kişiye karşı nasıl bir yöntem uygulayacak ki bunun şerrinden kendini muhafaza edecek?
O soruya şunu bitireyim, cevap vereyim onu. Enaniyetine karşı enaniyet gösterilir dışarıda. Dışarıda onunla savaşma, uzak dur. Evde ne yapılmalıdır? Evde ise karı kocada ne yapılmalıdır? Narsistler ben merkezde oldukları için, her şeyde merkezde oturdukları için narsistlere karşı kendini ortaya koyma. Onları Allah ile karşı karşıya bırak. Şeriatı getir, Kur'an'ı getir ve yani dini getir. Dinimiz böyle diyor. Din buna böyle diyor. Dini karşı karşıya getirirsen bir derece fren yapar vicdanlıysa. Eğer dini ölçüleri de getirdiğini aldı, onu da tanımıyorsa onunla da yaşanmaz. Yani zaten beşeri ölçüleri yapmıyor. Dini ölçüleri de tanımıyor. Başka hiçbir şey kalmadı ki. O zaman kendin ona ölçüler getirme, ikna etmeye kalkma. Dindeki ölçüleri getirmek. Peki ben dini ölçüleri getirsem bana bir tevil edecek. Sen dini yaşamaya kalkarsan o kendisini eğer nasibi varsa görecektir. Peygamber aleyhissalatü vesselam yanlış yaşayanlara karşı lisan haliyle örnek olmuş. Doğruyu yaşamış. Ona ait bir misal vereyim. Bu sorduğun için. Öne çıkartmış Kur'an bize böyle. Firavun'un vasfı gururdu. Firavun'un öne çıkan sıfatı gurur. Nemrut'un öne çıkan sıfatı ise inattır. Firavun'un gururuna karşı Musa Aleyhisselam'ı Allah çıkarttı. Musa Aleyhisselam ne yaptı? Şeriatı yaşadı. Şeriatçıdır. Ama dirayetlidir. Şeriatı yaşarken, doğru yaşarken dirayetlidir. Taviz vermedi. Doğruyu yaşadı. Bir şey demedi. Dediyse de dinlemedi.
Aynı sarayda
Aynı sarayda. Doğru, ahlaklı yaşadı yani.
onu kaldırmadı, kendisi doğru yaşadı.
Doğru yaşadı. Ve olay oldu tabii. İki, Nemrudane inadı diyor. İnatçılara Nemrut derler. Nemrut gibi inat. Çünkü inadın zirve temsilcisi Nemrut'tur. Onun karşısına Allah çare olarak inadın karşısına İbrahim'i meşrep çıkarttı. İbrahim'i meşrep nedir kendi iç aleminde? Yani beni rahatsız ediyor evde ne yapayım? İbrahim Aleyhisselam Nemrut'a karşı iç alemini nasıl yaptı? Hakim ve Rahim ismine galipti onda. Yani tefekkür ederdi ve merhametliydi. İç aleminde tefekkür ederdi, kendisiyle meşgul olurdu, kendisiyle uğraşırdı. Onu düzeltmeye kalkmazdı ve ben merkezli merhameti yayardı. Ama eylemdeyken ise dış dünyada dirayetinden, duruşundan, İbrahim'i duruşundan taviz vermedi. Yani Ona illa anlatmaya gitmedi. Ama doğru yaşadı. Onun yaşaması onları rahatsız etti. Mesela Nuh Aleyhisselam gemi yapıyor, onunla bulaşıyorlar. Bir şey demiyor ki. Doğru yaşadığın zaman o yanlış olduğunu anlıyor. Varsa nasibi. Yoksa yapacak hiçbir şey yok. Yani evde mesela ne yapmak lazım? Evi söylüyorum. İbrahim'i meşrebi ve Musa meşrebini öne çıkartmak gerekiyor. Evdeki kavgaların sebebi gurur ve inattır. Gurura karşı Musa Aleyhisselam'ın meşrebi, inada karşı İbrahim Aleyhisselam'ın meşrebi. Nedir onlar? Musa Aleyhisselam sünnet-i seniye yaşadı. Sünnet-i seniye yaşadı ve dirayetliydi. Hiçbir şey yapmadı. Doğru yaşadı. İbrahim Aleyhisselam içsel alemini narsistlere karşı mesela veya evde sıkıntı ya, iç alemini tefekkürle ve iç alemini şefkatle. Yani şefkat olunca ona acıma olur. Mesela Ustad Hazretleri Eskişehir hapishanesinin penceresinden karşıda lise mektebinin avlusunda kızları görüyor. Raks ediyorlar, oynuyorlar. Evlenme çağında olan kızları görünce Ustad ağlıyor şefkatinden. Yani bunların 50 sene sonraki vaziyetleri bana göründü dedi. Bununla ben şunu çıkartıyorum. Eğer bir insanda şefkat galip olursa şehvet, gadap, öfke, hiddet bastırılır. Onu acımaya inkılap eder. Eğer biz evde kendimizi tefekkürle, enfusi mevzularla meşgul edersek, şefkatimizi de esas alırsak ona acımaya döner. Ama tüm bunlara rağmen bu dirayetli, sünnet-i seni yaşamana, tefekkürlü bulunmana da hala dozer gibi geliniyorsa, yaşanma şansı kalkmışsa o zaman artık Allah sevmediği ama mubah kıldığı boşanmak gidilir. Mesela şöyle diyor bir tanesinde, hecren cemila diyor. Güzel bir şekilde uzaklaş diyor. Yani kavgaya girme diyor. Başka bir ayette diyor ki bu mevzuları anlatırken az zararla defet diyor. Yani mücadele etme diyor. Yani ortalık bağırdı, çağırdı. Biraz zarar aldın ama az zararla defet diyor. Başka lütufla islahına çalış diyor. Hemen orayı terk etmek demiyor bakın. Hecren cemila, güzel bir şekilde orayı terk et. Lütufla islahına çalış. Az zararla orayı terk et. Yani zarar gördün ama orayı terk et. Böyle mesela ailevi sorunu yaşayan Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam ne yaptı? Çözümü şöyle. Evde sıkıntı çıkmamasını talep etmek, muhali kendine talep etmek, kendine kötülük yapmaktır. Yani evde huzursuzluk çıkmamasını beklemeyeceksin. Çünkü peygamber evinde de çıktı. Peki sıkıntı nedir? Evde sıkıntının çıkmasından korkma. Esas korkulacak şu. Sıkıntıyı çözümleyecek, çözecek formül, şablonun farklı oluşundan kork. Eğer sıkıntı çıkarsa iki tarafında çözümlemede kullandıkları yöntem aynı ise rahat edersin. Bir tanesi müftüyü ölçü yaparsa, ötekisi de sünnet-i seni ölçü yaparsa o zaman sıkıntı işte bu, sıkıntı budur. Sıkıntı sıkıntı olur. Evde huzursuzluk oldu mu çözüm ortak mıdır? Hiç endişe etme. Hiç ondan korkma. Ortak çözüm varsa sıkıntı olsun. Daha çok sağlamlaştırır. Ben bazen ne diyorum biliyor musun dershanelerde? Bir yerde hiç sıkıntı yok. Ne böyle kalanlar arasında ne de hizmete gidip gelenler arasında hiç ses yok. Şüpheleniyorum, orada hizmet yok diyorum. Niye toz duman yok ya? Demek ki hizmet olan, hareketli olan yerde toz duman olur. Hizmet olan yerlerde sıkıntı olur. Çünkü yeni katılanlar var, hizmet elemanları arasında olacak. Peki nasıl gideriyoruz biz dershanede? Çözümün havuzumuzun tek oluşudur. Yani mihenk noktamız, kaynağımız aynı olursa sıkıntıdan hiç korkma. Ama çözümleme yöntemi, şablonu izah etme, onu yorumlama, derdi çözümlemede hanım başka, erkek başka bir formül kullanıyorsa, çözümleme yöntemi, yöntem farklıysa işte o artık çıkmaza girmiştir. Ama ne yapılmalı? Hemen terk edilmeli midir? Hayır. Sabredilmeli. Kur'an'da başka bir şeyle de şöyle diyor. Namazla ve sabırla Rabbinizden yardım isteyin diyor. Biraz önce de saydım maddelerde ölçü alınır. Allah Resulü ne yapmış? Doğru yaşamış. Hiçbir şey yapmamış. Doğru yaşamış. Eve gelmiş. Tebessümünü bırakmamış. Alakasını kesmemiş. Yani sen öyle yaptın. Ben de sana böyle yaparım. Sen böyle dedin. Ben de sana böyle diyerim diyen, böyle yapan kişi köle ruhlu insanlardır. Niye? Benim konuşmamı ve davranışımı sen belirliyorsun. Sen bana bir şey yaptın. Ben de öyle yapma zorunda duydum. Sen bana bir şey dedin, ben de karşılık vermek zorunda duydum. Duyuyorum. O zaman ben sana göre hareket etmek zorundayım. Oysa öyle yapmamış Peygamber Aleyhisselam. Ne yapmış? Yapacağını yapmış. Onun ne yaptığını, onun davranışına karşı davranış belirlenmemiş. Bana yakışanı yapmış. O da kendisine yakışanı yapmış. O zaman sen kendine yakışanı yaparsan o da en sonunda varsa nasibi ıslah olur. Ki ıslah olmaları çok kaviyen muhtemeldir. Yani o zaman evde o bana böyle davrandı, ben de öyle davranayım. O bana böyle dedi, ben de öyle diyeyim. Bu köle ruhluların işidir. Peki nasıl davranacaksın? Bir daha tekrar ediyorum. Sana ne yakışıyorsa doğruyu yap. Ona yakışır şekilde değil, kendine yakışır gibi muamele yapman gerekiyor.